Merhabalar. Size lif kabağını tanıtmak istiyorum. Bunlar tohumları. Bu böyle biraz karardı çünkü bana bunu Antalya'dan Kudret Bey yolladı. Teşekkür ediyorum buradan ona. Fakat yaş olarak geldiği için bakın sinek de yapmış. Dışarıda asıp kurutmaya çalıştım ama birazcık tabii havanın nemli olması, rutubetten dolayı böyle bir kararma oldu. Şunun ben tohumları içinde oluyor. Şöyle açıp size göstermeye çalışacağım. Umarım tohumlara zarar gelmemiştir bu ıslak ortamda. Bu biliyorsunuz banyolarda kullanılan lif kabağı. Aslında bu bembeyaz oluyor ama dediğim gibi bu nem olayı. Evet, şurada tohumlar var. Bakın şöyle çıkaracağım. Normalde bunun şu alt kısmından kesilmesi lazım. Bir dakika, şuradan bir ayırayım bunu öncelikle. Artık bayağı büyük bir lif kabağı. Evet. İçeride sinek de şey yapmış içine. Bu şekilde ben bunu bakalım beyazlayacak mıyım, deneyeceğim. Şurada gördüğünüz gibi tohumlar var. Evet. Bu daha sağlıklı bir vaziyette. Bunu da bir kesip bakalım nedir durumu. Bu biraz su şey yapabilir. Bakın bunda daha sağlıklı olarak gözüküyor. Şu şekilde bembeyaz olacak. O birazcık hasarlı oldu ama. Evet, bunu bu şekilde tekrar kurutacağım. Lif kabağını da tanıtmak istedim. Bunlar asma gibi sarılıcı olarak büyüyorlar. Senelik olarak ekiliyor. Ben de bu sene tekrar ekeceğim. Ekmiştim ama biraz geç kalmıştım. O yüzden yetişmedi. Küçük küçük meyve yaptığı halde bozuldu. Onu da videonun bir kenarına eklerim. Şöyle çekmiştim fotoğraflarını. Evet, lif kabağı bu şekilde. Dediğim gibi biraz nemden dolayı kötü olmuş. Ama bunu daha sağlıklı kurutacağım. Tanıtımını yapmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Hoşçakalın.